Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Gate.io'daki ön satışlara nasıl katılabiliyoruz? Ondan bahsetmek istiyorum size. Gördüğünüz gibi yeni coinler burada geliyor. Ben Taraxa'ya katıldım. Hatta şurada şöyle tıklayayım. 9 dakika kaldı sonuçta. 20 dolarlık belli bir limitiniz var. O kadarlık başvurabiliyorsunuz. Ben ilk gelen alır modunda bir şey olduğunu zannediyordum ama değilmiş. Toplam başvurunun burada 300 bin dolarlık başvuruya 27 milyon dolarlık, yani 90 kat gelmiş. Yani benim başvurduğum değerin 90'da birini alacağım ben büyük ihtimalle. Hata ettim. Daha yüksek başvuru yapmam lazımdı. Şimdi başvuru nasıl yapılıyor? Şimdi şurada Dora'ya başvurmuş muyuz? Bir bakalım. Giriş sayfasında üstüne tıkladığınızda coin geliyor. Buradan şöyle startup'a tıklıyorsunuz. Bakın burada startup var. Ya da bu siteyi direkt kaydedin. Ben paylaşayım. Şimdi gelen şeyler. Bakın bir gün 4 saat sonra dorafactory var. Bir gün 18 saat sonra da orao var. Bu Polkadot'taki olan coin. Evet, Polkadot tamam. Şimdi bunlara nasıl katılıyoruz? Üzerine tıklıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken buradaki anlaşmayı imzalamak. Şartlara uydum anlaşmasına. Bunlara katılabilmek için en azından VIP 1 olmanız lazım. VIP 1 için de değişik şartlar var. Onu siteden bakarsanız işte belli miktar GT, yani borsanın kendi tokenini tutabiliyorsunuz. Bir ticaret hacminiz olması lazım ya da belli miktar fonunuz olması lazım. Yani içeride 0.05 BTC diyelim. Bildiğim kadarıyla öyle fonunuz oldu mu level 1'in üzerine çıkıyorsunuz ve bir kere olduğunuzda bir yıl boyunca geçerli. Bakın bende ne yazıyor? 20 Mart 2022'ye kadar VIP 3'üm ben. Öyle düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi önce bunu imzalıyoruz. Kaydı başlattım. Boşuna şey yapmayayım. Evet, kayıt devam ediyor. İniyoruz aşağıya. İniyoruz. Evet, ben bunları okudum. Bu şartları tamam. İsteyenler okuyabilir. Yani neler olabileceği. İşte Amerikan vatandaşı şey olmadığınızı. Ve gördüğünüz gibi onaylandı. İlk bunu yapmanız lazım. Ondan sonra arkadaşlar burada bakın şey başlıyor. Bakın bu doğayla yapılıyormuş. 250 tane şeyle yapılabiliyormuş. İlginç bu. Evet, DAO'nun şeyi bu. Tamam, DAO ile yapılacak bu işlem. DAO ile satılacak. Diğerinden göstereyim. Arkadaşlar.
Mesela Taraxa'da nasıl oldu arkadaşlar? Buradan place order diyorsunuz. Geliyor. Burada size veriyor. VIP 1'in, VIP 2'nin, VIP 3'ün değişik alabilen miktarları var. Alabilme miktarları var. Her şeyde değişiyor bu. Ön satışta. Mesela Tara'da 20 dolarlık toplam 15.000 copy satılacak. Siz 20 dolarlık kaç tane başvurabilirsiniz? İşte place order'a burada 40 tane diyorsunuz. Tamam mı? Öyle söyleyeyim size. İşte üst limitiniz 40 sa ya da 30 sa, benim 40'tı. 40 da değil, 90 da, özür dilerim. Ben yanlışlıkla 30 tane başvurdum. Yani dedim ilk gelen alır diye, tam da projeyi bilmiyorum. Belli süre kilitlendiğinden öyle aldım. Böyle kilitleniyor. Benim bu başvurduğumun büyük ihtimalle 90'da biri anca gelecek. Bu da işte 600 dolar gelse gelse 7 dolarlık falan gelecek. 7,5 dolarlık. Yani çok hoş olmadı, <laughs> onu tahmin edemedim. Buradan da işte gir diyorsunuz. 90 işte dediğim gibi alabiliyormuşum. Buradan place order deyip onay veriyorsunuz. Confirm diyorsunuz ve yapıyorsunuz. Hepsinde farklı oluyor. Bakın demin paylaştığımda anladığım kadarıyla DAO ile 74 adet DAO ile yapılacak bu. 250 tane copy satılacak. Şartlar buradadır. Hani VIP 1, VIP 2, VIP 3'ün için ne kadar zormuş bunu söylemesi. Buraları bir okuyun. Ben nasıl yapıldığını gösterdim. Önemli olan önceden gelip bu anlaşmayı imzalamak, şey tutmak, DAO tutmak, 18.500 DAO hedef, 125.000 dolarlık. Buna talep daha yüksek olabilir çünkü DAO'nun şeyleri şu ara yürüyor, çıkarttıkları. Eğer DAO ile bundan önceki ön satışa, yani bu bir Gate.io'nun ön satışı ama bu daha önce DAO'da satışa sunuluyor. Onlara katılmak istiyorsanız gene kanalda Oğuz'un hazırladığı DAO 1 ve DAO 2 katılım videoları var. Kesinlikle izleyin. Zaten çok talep gördüler. Piyasada da o kadar iyi bir video yok ve güncelleniyor. Çünkü DAO habire şartları değiştiriyor. Oğuz da habire güncelleniyor. Bizi de Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.